Avrupa Birliği bakıyor ki nesil tükeniyor. Yavaş yavaş da olsa tükeniyor. Bunu fark ediyor Avrupa Birliği. Özellikle bir ülke söyleyeyim, Avustralya. Kadınları eve çekmek için özel uğraşısı var o ülkenin. Bir kadın doğum yaptığında dokuz ay izin var. dokuz ay. Hamilelik müddetinde altı ay hamile olduğu için izin var. Bir kadın çalışıyor ya örnek olarak Avustralya'da. Ben diyor çocuğumu emzirmeye gideceğim. Öyle yarı gün çalışıyor, yarım gün. Yarım günde gidip çocuğunu emziriyor örnek olarak. Kadınları eve çekmek için uğraşıyorlar. Bakın bizim hanımlarımız, eşlerimiz evde. Biz Avrupa'ya uyup kadınları dışarıya çıkarmayalım değerli kardeşlerim. Kadınlar bizim namuslarımızdır. Namuslarımızı muhafaza edelim. Yani bir adam yani e, altını ortalığa bırakır mı? Altını, cevheri bırakmaz. Aynı şekilde kadınlar da cevherdir. Kadınlar ulu orta yerde elma gibi, soyulmuş elma gibi ulu orta yerde durmazlar değerli kardeşlerim. Onları muhafaza edeceğiz. Onların en güzel yerleri nelerdir? Nerelerdir? Evlerdir. Bunu da bu şekilde e, ele getirirsek, ele alırsak güzel olur. Altıncı mesele, hiçbir ailede böyle tartışma, durmadan tartışma olursa bu aile devam edemez. İnsan da bu cidalı tartışmayı çok seviyor. وَكَانَ الْاِنْسَانُ اَكْثَرَ شَيْءٍ cedele. Öyle değil mi? İnsan cedelleşmeyi severmiş. Çok fazla cedel yaparmış yani. Böyle bir evde tartışma olduğunda ne yapılacak? Biri susacak. İki taraf böyle tartışırsa, karşılıklı konuşursa o zaman o evde huzur olmaz. Hazreti Fatıma ile Hazreti Fat- Ali radıyallahu anhuma tartışıyorlar. Hazreti Fatıma ne yapıyor? Şey, Hazreti Ali e, direkt Mescid-i Nebevi'ye gidiyor. Konuşmuyor. Mescid-i Nebevi'ye gidiyor. Az sonra Peygamber Efendimiz geliyor. Kızının yanına, çok severdi Hazreti Fatıma'yı. O kadar çok severdi ki. Geldiğinde Hazreti Fatıma ayağa kalkarmış değerli kardeşleri. Çok seviyor Hazreti Fatıma'yı. Hazreti Fatıma'ya varıyor, diyor ki Ali nerede diyor. Mescitte diyor, işte aramızda bir mesele geçti diyor mescitte. Mescid-i Nebevi'ye gidiyor, bakıyor ki Hazreti Ali toprağa yatmış. Uzanmış. Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Kum ya Eba Turab diyor. Ey Turab'ın, yani toprağın babası kalk diyor. Toprağa yatmış ya.
Şimdi meseleler olduğunda bir mesele hemen karşılıklı illa karşıdakini yenmeye çalışmayalım, susalım. Ee, erkekler biraz daha tahammüllü olabiliyorlar. Onun için onlar ne yapalım? Onlar ne yapsınlar? E, gerekirse beş dakika kapının dışarısına çıksın, kapının dışına sussun. Yani e, ağızdan çıkan, hani ağza giren lokmaya ağızdan çıkan söze dikkat etmemiz gerekir demiştik ya geçen hafta hatırlıyorsak. Onun için kişi bir söz söyler, belki ömür boyu pişman olur aziz kardeşlerim. Onun için e, buna da dikkat edelim. Tabi tartışmayı kadının kazanması e, neredeyse imkansız gibi bir şey. Erkekler, erkeklerin yüzde doksan dokuzu kabul etmez. Yani kadının tartışmayı kazanmasına, öyle değil mi? Onun için kadınlar ne yapacak? Yani tartışmayacak. Dikkat etmesi gerekir. Ee, doğru bile olsa erkek kabul etmeyeceğinden, aslında doğruyu kabul etmek gerekir aziz kardeşlerim. Ama doğruyu bile kabul etmeyeceğinden doğruya hakaret etmiş olur. İkincisi, doğruyu başka bir yöntemle kabul ettirebilecekti, tartıştığından dolayı kabul ettiremiyor. Üçüncüsü ise başka bir doğruyu, tamam mı, artık sizden dinlemez olur. Peki kadın ne yapacak? Düşünecek. Bakacak ki beyi, beyinin eşref saati var, bir de eşek saati var. <laughs> Eşref saatini, tamam mı, en uygun zamanı kollayacak ve lafı gediğine koyacak aziz kardeşlerim. Tabi bazen dedim ya biraz evvel, idare ederken dikkatli olacak. E şimdi lafı getirip gözüne e, sokacak olursa bu sefer o da olmaz. E bazen bu da olmayacağı gibi eşraf vakti, e, eşek vakti falan dedik ya. Olmadı. Bu sefer ne yapması gerekir kadının? Kadın diyecek ki falanca kişi şöyle yapmış. Şunu şöyle yapmış. İşte bey de dinliyor. Meseleyi baştan sona kadar. Şöyle diyor ya, aynısını ben de yaptım diyor. <laughs> Yani zaten mesele yerine gelmiş olur, öyle değil mi değerli kardeşlerim? Evet. Yedinci mesele ise bu ailelerde mutsuz olmak. Bu mutsuz olmayı gidermek neyle olur onu anlatıyoruz zaten, biliyorsunuz. Kulis faaliyeti. Her evde vardır genel olarak. Kadınların ikindi çayı var, ikindi. Bilir misiniz? Bu her yerde var. Dün değil evvelsi gün şehir dışında, yani başka bir şehirdeydim. Orada da sohbet verirken oradakilere de sordum. Dedim size de ikindi çayı var mı? Kadınların ikindi çayı olur. Orada konuşurlar. Tabii o ikindi çayı güzel değerlendirilirse, inşallah öyle değerlendiren kişiler vardır, hanımefendiler vardır, hanımlar. Çok güzel olur. İyi değerlendirebiliyorlarsa. Ama genellikle Genellikle sohbetler, yani çok söz yalandan hali olmadığı gibi gıybetlerden, işte filancanın arkasından çekiştirmeden, falancanın arkasından çekiştirmeden hali olmaz, boş olmaz. Onun için az konuşmaya çalışalım. Bu kulis faaliyetleri evleri yıkmak için en büyük etkenlerden biridir. Onun için yani e, dikkatli olmak gerekir. Bu kulis faaliyetleri hoş bir şey değildir aziz kardeşlerim. Aileci şiddet. Hepsinden uzak durmamız gerekir. Bir hadis-i şerif var. Efendimiz şöyle buyuruyor. Sizden birisi karısını köleyi döver gibi dövmeye kalkışıyor. Belki de o akşam onunla aynı yatakta yatacaktır buyuruyor. Ne muazzam bir hadis değil mi aziz kardeşlerim? Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşın dışında hiçbir kimseye vurmamıştır. Bizler de vurmayalım. Dikkat edelim. Yani e, bunu kadınları o şekilde idare etmeye çalışalım inşallah. Evet aziz kardeşlerim. Tabii sizlere sohbetin sonuna yaklaşıyorum. Halbuki sohbet daha da uzun ama vaktimiz dar olduğundan Efendimiz'den birkaç örnek vermek istiyorum. İzin verirseniz. Onunla konuyu bitireyim. İranlı biri Efendimiz'e diyor ki çorba içmeye gelebilir misin? Peygamber Efendimiz o da gelirse tamam diyor. İranlı olan diyor ki yok diyor. Bir dahi söylüyor. Ya diyor çorba içmeye gelir misin? Peygamber Efendimiz o gelirse olur diyor. Yani o derken kim? Hazreti Ayşe. İki defa söylüyor. Hazreti Ayşe gelirse benimle beraber çorba içmeye gelirim, yoksa gelmem diyor. Üçüncü defa söyleyince çorba içmeye gelir misin diyor. O gelirse gelirim diyor. Tamam gelsin diyor. Ve beraber Hazreti Ayşe radıyallahu anh'yı da alıp davete götürüyor. Şimdi değerli kardeşlerim, burada ne kadar e, hanımına önem verdiğini, hanımını unutmadığını, o gelmezse ben gelmezim düşüncesine bakmamız gerekir. Şimdi bakın, bazı meseleleri eksik bildiğimizden zannediyoruz ki İslam dini bunu yasaklamış. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın anlatmış olduğu bir olayı size anlatacağım. Ben diyor hayızlı iken Bir bardaktan su içtiğimde ağzım diyor bir yere geliyor. Mesela bir ucuna. Peygamber Efendimiz de gelip aynı yerden su içermiş. Ağzını değdiği yere bana göster diyor. O yerden su içiyor. Bizler de bu şekilde yapacak olursak ailedeki sevgi aynı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi gibi olur. Bir gün soruyorlar sahabenin biri. Ya Resulallah, kimi çok seviyorsun? Diyor ki Ayşe'yi çok seviyorum. Ya erkeklerden soruyorum diyor. Yani babası diyor Ebu Bekir'i, yani Hazreti Ebu Bekir'i. Velhasıl Peygamber Efendimiz'e hep sorduklarında kimi çok, daha çok seviyorsun? Ayşe'yi diyor. Kimi daha çok seviyorsun? Hazreti Ayşe'yi. Hazreti Ayşe de bunu fark etmiş. Bir gün soruyor, diyor ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, kördüğüm ne alemde diyor. O sevgi olan kördüğüm nasıl, ne alemde? İlk gün gibi diyor. İlk gün. Yani hanımlar ne yapacak? Kocalarına karşı iyi davranmaları gerekir aziz ve kardeş, aziz ve değerli kardeşlerim. Bir hadis-i şerifle konuyu bitirmek istiyorum. O hadis-i şerifte Efendimizin şu buyruğudur. Hayrukum hayrukum li ehlih ve ana hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız ailelerinize en hayırlı olanınızdır. Ben de sizin en hayırlı olanınızım buyuruyor. Aziz ve değerli kardeşlerim, Mevla Teala ailelerimizi mutlu eylesin inşallah. Şeytana ve nefsimize fırsat vermesin. Bir meselede ihtilaf, cidal, şikak olduğunda bizler o meseleyi, o problemi çözmeye çalışalım. Tetiklemeye çalışanlardan olmayalım. Mevla hepinize razı olsun. Buralara kadar geldiniz.